Kur'an-ı Sırr-ı İlahi 2. Cilt 66. Bölüm Sayfa 253. Tekvir Suresi 19 ila 29. Ayetler. Muhakkak ki Hu Resulü Kerim'in sözüdür. Bu elçi kuvvet sahibidir. Arşın sahibi katında şereflidir. Makam sahibidir. Kendisine itaat edilendir, emindir. Arkadaşınız Muhammed Mecnun değildir. Şüphesiz Muhammed huyu apaçık ufukta görmüştür. Hüve, gayb hakkında zanlı, töhmetli değildir. Emin ve güvenilirdir. Ve hüve, kovulmuş şeytanın sözü değildir. Böyleyken siz nereye gidiyorsunuz? Hüve, alemler için zikirdir. Sizden istikamet, dosdoğru bir yön tutmak dileyenler için. Alemlerin Rabbi olan Allah dilemedikçe siz dileyemezsiniz. İnnehu lekavlu rasulin kerim, zî kuvvetin inde zil arşi mekin, muta'in themme emin, ve mâ sahibukum bimecnûn, ve lekad ra'âhu bil ufukil mubîn, ve mâ huve alel gaybi bidanin, ve mâ huve biqavli şeytanir racim, fe eyne tezhebûn, İn huve illâ zikrun lil âlemîn, limen şâ'e minkum en yestakîm, ve mâ teşâûne illâ en yeşâ'allâhu rabbul âlemîn. Arşta sözü geçen hususiyet nedir? Deryâ-i Nur Muhammed'dir. Çünkü arş da Deryâ-i Nur Muhammed'den hasıldır. Peygamberimiz Allah bütün varlıkları benim nurumdan yarattı buyurmaktadır. Hüve noktası arşta da, alemlerde de, arzda da itaat edilendir.
Ayet, insanların hüvenin kullukta görünmesine, yani zamanın imamına olan tereddütü anlatmaktadır. Bu, bir peygamberin veya velinin manevi hali ile zahir halini bağdaştırmanın zorluğudur. Peygamberimiz esfele safiliğinden alemi amaya kadar olan ufukta, idrakında hüveyi bütün haşmetiyle idrak etti. Yaratılmış olan bütün varlıkların idrakının fevkinde bir idrak ile hüveyi gördü. Peygamberimizdeki hüve idrakını anlatan bir ayettir. Hüvenin sözünde mekir oynamaz. Hüve alemler için zikirdir. İnsandaki arzu ve fiiliyat hunundur. Mutaffifin Suresi. Bismillahirrahmanirrahim. Mutaffifin Suresi 18 ila 21. ayetler. Doğrusu Ebrar'ın kitabı İlliyyun'dadır. İlliyyun'un ne olduğunu idrak ettin mi? Değil mi? İşaretlenmiş bir kitap. Hu'ya mukarrebundan olanlar şahit olurlar. Kella inne kitâbel ebrâri lefî illiyyin ve mâ edrâke mâ illiyyûn. Kitâbun mergûm yeşheduhul mukarrebûn. İlliyyun maneviyatta fevkalade hususi bir durumdur. Hüve sırrını ve her şeyin hüveden hasıl olduğunu idrak ve tasdik, illiyyun makamı için bir yakınlaşma denebilir. İlliyyun en yüksek ama en hususiyede olan ve bilinmeyen bir makamı işaret eder. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem elbette illiyyun hususiyetinin idrakındadır. Bu illiyyun anlayışıdır. Melekler o noktaya secde ederler. İlliyyun her şeyden münezzeh bir konudur. Her zamanın insanı, peygamberleri, velileri idrak, illiyyunu anlamak için bir merhaledir. O gönüller hüvenin programındadır. Ebrar'ın kitabı illiyyundadır sırrı, kitap olan gönüller, Hu'nun programında olan gönüllerdir. Mukarrebun, peygamberler ve velilerdir. Rahmetellil alemin isminin tatbikat gönülleridir.
İnşikak Suresi. Bismillahirrahmanirrahim. İnşikak Suresi 1. Ayet. Sema, inşikak ettiği, yarıldığı zaman. İzes-semâ'un şakkat. Bu sure, velayeti ve manevi yetişmeyi anlatmaktadır. Es-sema olan gönül açıldığı zaman ilahi hakikatleri beyan eder. Onu dinleyen istidatlı gönüller hakikate ulaşır. İnşikak Suresi 6. Ayet. Ey o insan! Sen cidden Rabbine doğru çabalar da çabalar, nihayet huya mülaki olursun. Ya eyyuhel insanu inneke kâdihun ila rabbike kedhan femulâqîh. Hüvenin açıldığı gönül noktasına uyanlar, sebat ve sadakat ile say-u gayret gösterenler ilahi hakikate mülaki olurlar. İnşikak Suresi 19. Ayet. Siz elbette tabakadan tabakaya bineceksiniz. لَتَرْكَبُنَّ طَبَقًا عَنْ طَبَقٍ. Şu anda insanlar esfele safiliğindedir. Yani en alt tabakadadır. Üstümüzde 7 sema var. İlahi hakikate ulaşmak için 7 semayı da geçeceğiz. Herkes cehennemi görecektir. Cehennemde menfi şeyler vardır. Yani olumsuz şeyler vardır. Şüphesiz kişinin amelindeki değerlendirme yapılacak. Suçlu suçunu itiraf edecektir. Sonra başka tabakalara geçilecektir. Oralarda da insanın terakki etmesi vardır. Allah'ın cenneti de cehennemi de görülecektir. O makamlarda da bir af ve mağfiret vardır. Allah'ın lütfettiği her yaşam, her idrak bir deryadır. Her tabaka yeni bir terakki demektir. Her insan bir makamdadır. Makam, tabaka manasındadır. Mürşide gelen kendi tabakasından kurtulur. Mürşit ona maneviyatın makamlarını açar. Hüve o kadar sonsuz ki, kendisinden bir görünme olan insanı tatbikat sahasına koymak istiyor. Kendi için en ileri noktaya vardırmak istiyor. Bu ayette bu manaya işaret vardır. Allah, iman edenleri bu terakkide arzu ediyor.
Sayfa 257.